Mehmet abi gel efendim diyor, çekim yapıyorlar.
Ya ama dersi bir gün saat خلاص ama dersi ama da ne çözsün? Dersi o bir gün. 3 saat خلاص ama dersi o bir gün.
Ama dersi, ama dersi.
Ama dersi bir gün.
Ama dersi.
Ama dersi bir yeter.
Seri bir şekilde.
Her şey için teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Her şey için teşekkür ederim.
Hayır hayır. İsa tutuyor, İsa.
Biraz açılsın.
İçe
doğru girsin. Gel abi. Tamam.
Ama dersi bir yeter. Dersi bir yeter. Karabalık. Karabalık.
Karabalık ha.
Şöyle hatta ses yakışıklı tekrar Serseri. Serseri var.
Serseri.
Serseri var. Serseri var.
Araba
Bir geri de kevin, bir geri de kevin.
Çok teşekkür ederim. Çok
Bir geri de kevin, bir geri de kevin.
Çok teşekkür ederim. Çok
Başkanım bırakma, bırakma. Bunlar çekil uzak dur, lan uzak çek. Başkanım bırakma, bırakma. Bunlar çekil uzak dur, lan uzak çek.
Başkanım. Vekilim başkanım.
Cumhur Bey, Cumhur Bey.
Hocam bir müsaade edersin.
Yoğun olduğu zaman yola akarsın, millet görsün burada durumu. Tamam. Ha?
Ben yıllardan beri çocukluğum burada geçti, gençliğim burada geçti, meslek hayatım ve siyasi hayatım Hakkari'mizin sokaklarında, köylerinde, mahallelerinde, ilçelerinde, beldelerinde geçti. Ben bunu söylerken sadece laf olsun diye söylemiyorum. Sizi sevindirmek için de söylemiyorum. İnandığım için söylüyorum. Ve ben inanıyorum ki Allah'ın inayetiyle bu sefer 14 Mayıs'ta hem Cumhurbaşkanımız hem de milletvekillerimiz çok büyük bir oyla seçilecek ve yeniden Türkiye'mizin, yeniden Büyük Millet Meclisimizin ve yeniden bu milletin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Bunda hiçbirimizin şüphesi olmasın. Kalkıp uzak diyarlardan milletvekillerimizi karşılamaya geldiğiniz için ve oradan da bugün parti seçim büromuzun açılışına teşrif ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı hürmetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Hûn hemî xêr hatine ser serê me hatine ser çawa hatine. Ve roja mübarek de Xwedê inşallah rojê nûjî te qebîl ketin. Bu hatina pêşî me jî ve zehmet da hîn gundê xwe hatin, malê xwe hatin, salavet kerem jî ve bo me înan. Rabbil Alemin inşallah ber xatir davet ve hemiya mezêdehî bibetî inşallah. Ser çawa hatine. Değerli dava arkadaşlarım, parti teşkilatı, hemşehrilerim, sevgili kardeşlerim. Benim AK Parti'de siyasete başlama sebeplerinden birisi de ileri demokrasiye inanmam, kaliteli, yüksek dereceli bir demokrasiye inanmam, netice itibariyle Cumhurbaşkanımızın beyannamesinde de yüksek kaliteli bir demokrasi vurgusu vardır. Allah'ın izniyle reformcu, ıslahatçı, devrimci bir partiye sahibiz.
Değerli hemşerilerim, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle karşılıyorum. Ramazan'ın manevi havası ve bereketini yaşadığımız bu günlerde Allah akıbetimizi ve ahiretimizi hayretsin. AK Parti'mizin değerli il ve ilçe teşkilatları, gençlik kolları, kadın kolları, AK Parti'mizin gönüllüleri, müdavimleri, tüm Hakkari'li hemşerilerimi sizlere minnettarım. Hoş geldiniz baş üstüne. Teşkilatın her ferdi ile mazlum yüreklere umut olanlar, vatan ve millet şuuruna kuşananlar olduğunu biliyoruz. Hakkari'ye hizmet amacı taşıyan, davasını istek ve tutkularının üstünde tutanlar olduğunu da biliyoruz. Ben ve diğer vekil adayı abilerim, dostlarım, safları sıkılaştıralım diye istiyoruz. Çünkü sizler varsanız biz de varız. Birlikte değerli ve anlamlıyız. Değerli dostlar, unutmayalım. Hakkari'de güneş doğmazsa İstanbul'da şafak sökmez.
Abim Abdülmuttalip Özbey'i takdim ediyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Saygıdeğer dostlar, saygıdeğer hanımefendiler, değerli basın mensupları, bu Ramazan gününde zahmet çekip buraya kadar getirdiğimiz için sizleri, bizi affedin. Hakkınızı helal edin. Rabbim sizlerden razı olsun. Saygıdeğer dava arkadaşlarım. Malumunuz 14 Mayıs seçimlerinde milletvekili adaylığı için 36 arkadaşımız başvurdu. Bu 36 arkadaştan 3 tanesini genel merkezimiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle işaret edildi. Diğer bütün aday arkadaşlarım Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden daha saygın insanlardır. Ben huzurlarınızda o dönemde beraberlik içinde geçirdiğimiz o günleri kendilerine teşekkür ediyorum. Çünkü huzur içinde, kardeşlik içinde, büyük bir olgunluk içinde bu aday adaylığı sürecini geçirdik. Ben huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Dini, dili, rengi, siyasi görüşü ne olursa olsun herkes benim kardeşim. Ben buradan herkesi selamlıyorum. Bundan önce, 2 yıl önce il başkanlığında nasıl yaptıysak, kapımız nasıl açık olduysa, bütün insanlarımızı hiç kimsenin siyasi görüşüne, diline, inancına bakmaksızın ağırladık, karşıladık. Bundan sonra da böyle devam edecek. Allah nasip eder meclise gidersek o kapı milletimizin kapısıdır. Sizler bizi bu makamlara taşıyorsunuz. Biz sizler sayesinde bu makamlardayız. Cumhurbaşkanımız sizler sayesinde o makamda. Biz haddimizi bilmek zorundayız. Biz vekiliz, siz asilsiniz. Dolayısıyla şuna emin olun. Ayrıştırmayacağız. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Ben buradan siyasi partilerin bütün başkanlarına, bütün aday kardeşlerime sesleniyorum. Hakkari'de huzursuzluğa yer vermeyelim. Kimin dini, dili, ırkı, siyaseti neyse yapsın. Kimseyi birbirine kırdırmayalım. Bu halk benim halkım. Bu halk bizim halkımız. Bu halk bizim değerimiz. Benim için bir başka siyaset yapan milletvekili adayımız için birbirinizi kırmayın. Birbirinize asla üzülmeyin. Biz burada sizi üzmek için değil, size daha iyi hizmet vermek için buradayız. Değerli arkadaşlar, bir Kürt olarak ben buradan Kürt seçmen arkadaşlarıma sesleniyorum. Allah şahidim olsun ki bu ülkede bir Kürt olarak bizim birbirimizi öldürecek kadar sorunumuz yok. Yeter ki birbirimize konuşabilelim. Yeter ki birbirimize anlaşabilelim. Yeter ki birbirimizi anlayabilelim. Siyaset üretelim, konuşalım, tartışalım, birbirimizi öldürmeyelim. Yazık değil mi? Ben bütün annelerin acısını paylaşıyorum. Ben hiçbir anne evladının bu ülkede ölmesini istemiyorum. Yeter ki vatandaşımızı birbirimize kırdırmayalım. Biz dostuz, kardeşiz, biriz, beraberiz, hep beraber Türkiye'yiz. Değerli arkadaşlar, sözlerime son vermeden önce 2004'te
Çok teşekkür ederim.